Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi bahçeli yerde, güzel bir yerde bir giriş yaptık. Burada şu an yolun üstünde bekliyoruz arkadaşlar. Burada Hatay'dan dünler bir çift güvercin aldım. Yakın, yakın bir zaman içerisinde kısmetse mezat yapacağız. Mezatımıza da güvercinler yavaş yavaş toparlamaya başladık. Dünler Hatay'dan bir çift aldık. Yavrularıyla beraber aldık arkadaşlar. Yani dedik ki kısa zaman içerisinde inşallah bir mezat yapacağız. Biz de yavaştan güvercinlerimizi toparlayalım. Ee, dünler aldık. Sabahtan yola çıktı arkadaşlar kuşlarımız. Şimdi birazdan buraya gelecek. Buradan Nizip'e doğru giden araca vermişler arkadaşlar. O yüzden yolun üstünde bekleyeceğiz. Normalde otogara doğru geliyor da. Bunlar bu otobüs direkt Nizip'e gittiği için yolun üstünde alacağız. Buradan kuşları alalım. Tamam mı? Dama geçelim. Damda tekrardan devam edelim. Kuşlar çok güzel. Ee, yavrularıyla beraber harbiden var ya. Şu an daha mezata başlamadan birçok kardeşimiz kesinlikle o kuşları isteyecek. Kuşlar harbiden çok güzel maşallah. Şimdi kuşlarımız gelsin arkadaşlar. Alalım, tekrardan damda devam edelim. Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı teslim aldık. Şu an eve doğru bir geçelim, tamam mı? Bak kuşlarımız burada. İçine efsane kuşlar. Şimdi eve gittiğimizde zaten size göstereceğiz hemen. Şimdi kuşlarımızı getirdik. Bak buraya koyduk. Şimdi burası kapalı olsaydı var ya, bunun içine direkt bekletirdik arkadaşlar. Ama size söz vereyim, üç dört gün içinde bitmezse o zaman dersiniz lan senden bir şey olmaz diye dersiniz. O zaman kesinlikle bunu söylüyorum. Bak kuşlarımız burada. Şimdi öncesinden bu kuşları göstermeden bunlara şu an burada dört tane kuş var arkadaşlar. Yani bir çiftle iki de yavruları var. Şimdi bunlara yer ayarlamamız lazım. Şuraya koysak bu kuşlar hepsi vurur. Şuraya koysak aynı şekil. Şuraya koysak aynı şekil. Bu odada şu şeye koysak, şu kafeslerimize koysak aynı şekil. Şey yani hayvanlar rahat edemez, sıkıntı olabilir. Rahatça dolaşmaları lazım. Çünkü yavrular daha küçük olduğundan dolayı. Şimdi ne yapalım? Bunlardan mecburen bir tanesini boşaltmamız gerekiyor. Bir kontrol edelim sizlerle beraber. Bunlar yumurta doğurdu. Kaç tane yumurta var şu an? Ne yapalım, bunları dinlendirsek mi acaba? Bunlar şu an bir tane yumurtaya oturuyor. Yok, bunlar kalsın arkadaşlar. Bunları hiç bozmayalım. Karalarda durum ne? Karalar da şu an, ya ben bunların yumurtasını da kaldıracağım. Nasıl edek ya? Şu an hesap karıştı. Baştan karalar da daha küçük. Şunları mı çıkartsak? Bir dakika.
Bunları mı? Bak bu da yumurta doğuracak buraya, nasıl edelim? Şimdi bunların yerini bozarsak bunlar tekrardan oturmaz. Vallahi mecbur o zaman bekleteceğiz. Karaların yumurtasını da kaldıracağız. Bunları çıkartalım buradan, tamam mı? Mecbur. Bunları da o kafese koyalım. Aynen kafese koyalım. Kafesler yumurta doğururlarsa oturtturacağız. Ya da şunların bir yumurtalarını da kontrol edelim. Hani cılk mı dolu mu arkadaşlar, ona da bir bakalım biz. Bunları zaten çıkartamadık. Baştan karalar falan var burada. Yani yavrular küçük. Yani bunları çıkartıp şu an böyle bir aile koyacağız. Bunları çıkartırsak, onları koyarsak bunlar bu sefer şey olacak. Aynı hesap olacak. Ya bundan vazgeçeceğiz, ya şu perçemlilerden ya da kişilerden. Şu üçünden birinden vazgeçeceğiz. Bir bakalım yumurtaları dolu mu boş mu bunların. Bak şu an burada yumurtada yatıyor. Ben hemen bunların yumurtalarını bir kontrol edeyim. Dur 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 dur. Vallahi boş gibi duruyor arkadaşlar. Bir dakika ben ee, ışıkla bir tutacağım. Tekrardan devam edelim. Şimdi ışığı tuttum arkadaşlar. Bu yumurta cılk olmuş. İlk yumurtayı da zaten bunlar kırdı altlarında. Bak şu an. Şimdi sizle beraber bu yumurtayı kıralım. Kanıtlı olarak e, göstereyim size, bazı arkadaşlar yanlış anlamasın. Yani bir kuş için yumurtayı tutmuş yavruyu kırdı demesinler diye. Şu an bize şey yaparım. Bunlar olmazsa birkaç gün askıya alırız. Aynen. Şunu mezat yerini bitirene kadar bunlar tekrardan çiftleşir. Burada yumurta doğururlar yani. Çünkü bunlar da şu an yumurta doğuracak. Bak dişi yumurta doğuracak. Bozmak istemiyorum yani. Düzenini bozmak istemiyorum. Yazık günah yani. Şimdi hemen bu yumurtayı bak sizle beraber bir kıralım. Tamam mı? Yumurtayı da görmüş oluruz. Dur bari çöpün içine kıralım da bunların kokusu pis oluyor biliyor musun? Cılk yumurtaların. Şu tahtayı da alalım. Bak şu şekilde. Bak şeyi de koyalım. Bak cılk gördünüz mü? Bak sıvı yine hepsi boşaldı bak. Bak. Gördünüz mü? Cılk arkadaşlar bak. Yani ben de kontrol etmedim. İlk yumurtaları diye damar tutar diye hiç kontrol etmedim. Kısmet, yapacak bir şey yoktur. Şimdi o zaman bunları hemen çıkartalım. Şu perçemlileri buradan bir çıkartalım. Perçemliler gel hele buraya. Siz biraz dinleneceksiniz. Sadece birkaç gün. Kızmadan. Vallahi şu an bunlar bile cılk çıkartırken şu bizim kıl kuyruklardan da korkmaya başladım.
Bu da dişimiz zaten. Ama erkek var ya. Ama erkek var ya, geldiğinin arasında ne kadar fark var biliyor musun? Şu an var ya bu erkek var ya muhteşem oldu bak. Baksanıza. Fekini falan da yemeye başladı. Tertemiz oldu. Dişiyle birbirlerine maşallah çok yakıştılar arkadaşlar. Şimdi bunların burasını temizleyelim. Hemen öyle arkadaşlar kuşları size göstererek tekrardan devam edelim biz. Şimdi burayı tertemiz ettik. Bak kuşlarımızı getirdik. Ya yerini bile hemen temizledik. Bu buradan vazgeçmiyor herhalde. Tahta kanat olmuştu. Biraz önce duvara kadar sıçradı. Allah'tan zorla indirdik arkadaşlar. Maşallah var ya çok güzel oldu ya. Fekini falan yemeye başladı ya, tertemiz oldu. Bu arada hemen bunların yerini de temizledim. Şu yavruları bir size göstereyim bak. Bak bir şeyin üstüne bir koyalım. Tamam dur ha şuraya koyalım. Bir dakika diğerini de koyalım. Bu sefer bak bir büyük tekleri var ya, aynı şunun aynısıydı. Bak. Şunun aynısıydı iki tanesi. Bir tanesi geçen gün e, dişi olanı tutuldu arkadaşlar. Şu an bir tanesini bile koyuverdi, bir tanesini de böyle verdi. İlk defa böyle bir tane yavrusunu böyle koyuveriyor arkadaşlar. Bakalım bunlar da maşallah çok güzel. Rabbim var ya bize şöyle alacalar, şöyle güzel kuşlardan nasip eylesin. Sizlere de daha iyisini nasip eylesin arkadaşlar. Şimdi bunları da hemen yerlerine koyalım. Sıra gelelim hemen çütlerimizi getirmeye başlayalım buraya. Size göstermeye başlayalım. Şimdi sıra geldik arkadaşlar. Yeni aldığımız kuşları göstermeye. Ta Hatay'dan, e, ta Hatay'dan geldi arkadaşlar. Maşallah çok güzeller. Önce size hangisinden başlayalım? Bak bak bak. Tam var ya şu an var ya kim görse bunları isteyecek kesinlikle. Onu videonun başına da belirttim zaten. Maşallah çok güzeller. Bak bu şimdi en başta yavru olan, tamam mı? Bak burada yavru olan, bak İstanbullular arkadaşlar. Bak boyları falan bayağı bir yerinde iri. Yavrunun gözler, bunlar aslında gözü büyük mü diyorlar ne diyorlar bilmiyorum ama maşallah çok güzeller. Bak şu şekilde hemen göstereyim. Bak bu yavrunun teki. Bıraksak uçar mı acaba? Bir bunu bırakalım mı buraya? Bak bu burada kalsın. İnşallah uçmaz. Zeynep kızım çekil.
Güzel.
Çok güzel.
Baba güzel.
Evet çok güzel. Şimdi size sırada diğer yavrusunu göstereyim.
Güzel.
Bundan tam dört tane aldım. Aileyi komple aldım arkadaşlar. Bak bu da burada maşallah. Bu da diğer teki. Dişi erkek hangisi bilmiyorum ama ben bunların hemen bugün aşısını da yapacağım ki sağlıkları maşallah yerine gelsin. Daha yeni yoldan geldiler. Şu diğerini de koyalım. Bak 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 bak. Aman. Atlar matlarsa bu sefer düşer müşerse var ya altından kalkamazdık. <laughs> Yani getiremezdik yani bir yerden. Şimdi size anne babayı da göstereyim. Bak bir dakika burada.
Bak bu da annesi, tamam mı? Bak bu da annesi. Bence annesi aynen. Bunun da hafiften bak. Bak hafiften patikleri var. Bak bu tarafta aynı yavrularda ama daha çok var arkadaşlar. Yani yavrular daha patikli olmuş oldu ama maşallah güzeller. Bunu maalesef bırakamayacağım. Bunlar kanatlı çünkü. Bunu şimdi şu kafeste bu göstereceğim size. Biraz daha yakından aileyi komple göstermiş olacağım. Bu da aynen bu erkek tekerimizi aldım mı direkt dolgun ya. Biliyoruz yani erkek tek olduğunu. Oo baba var ya maşallah var ya, babası hepsinden güzelmiş. Zeyno hangisi güzel? Bu mu şu mu? He, şunlar güzel. <laughs> Bak. Bak gözler falan arkadaşlar bayağı bir göstereyim. Hepsi sürmeli. Dur şuraya bırakalım, tamam mı? Net bir şekilde gösterelim. Yavrular burada dursun. Biz bunları önce şuraya bir koyalım, tamam mı? Hemen bunları bir koyalım. Bak şimdi bunları hemen koyalım buraya. Dur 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 dur. Bizim bu perçemliler gelsin mi? Bizim bu perçemliler hemen buraya girmiş tekrardan. Dur önce perçemlileri bir çıkartayım.
Oo, yumuşak.
Karışmayın.
Baba baba. Baba baba.
Heh. Bak bu erkek teki. Aynen bak bu erkek teki. Boyu filan maşallah yerinde çok güzel. Bak hemen dişiyi de göstereyim size. Bu da dişi teki. Benim en sevdiklerimden maşallah, siz de biliyorsunuz zaten. Şu an bunlar bak çift olan yavruları da zaten göstereceğim. Yavrular artık yeme düşmüş yani. Bunları aldık arkadaşlar. Hatay'dan aldık. Bak bak bizim diğer İstanbullulara bak. He lan. Şuna bak, İstanbul ailesi oldu bak şu an. Bunlar arkadaşlar gelsek hafif patikli, bak bizimkiler kıl kuyruk tam patikliler yani. Fark ettiniz mi? Şimdi bunlar e, dur bir yavrular da getirelim. Bir yavrular da getirelim bir dakika. Dur. Dur siz tutamazsınız, dur. Tutamazsın. Şimdi arkadaşlar komple koca bir aile oldular. Az kalsın şu yavrunun bir tanesi duvara kalktı. Dedim uçmaz da uçacak da az kalsın. Ee, zorla tuttuk <laughs> yani o sıra zaten fark ettiniz. Ee, şimdi bak burası dört tane oldu. Şimdi arkadaşlar bunları mezatta sunacağım ben. Mezatta bekleteceğim ta. Zaten bir haftaya en geç e, mezata başlamış olacak Allah'ın izniyle. Hafta yani hangi gün olursa belirleyeceğiz. Ona göre sizin de yorumlarınıza göre günü seçeceğiz arkadaşlar. Ya cumartesi günü seçeceğiz ya da hafta içinde bir güne getireceğiz. Yani pazara seçmeyeceğiz. Pazar günü, çünkü pazartesi günü herkes işine gücüne baktığından dolayı kuş alma gibi bir şansı olmayabilir kim arkadaşlarımızın. O yüzden e, böyle cumartesinde hafta arası hafta sonuna doğru getireceğiz. Şimdi bunları arkadaşlar mezatta böyle komple aile olarak mı sunalım, yoksa tek anneyi babayı verip de tek yavruları mı bize bırakalım? Yani yavruları biz besleyelim, daha sonradan mı verelim? Bak bizim diğer kıl kuyruklar da burada.
Ama şunu belirteyim, bizim kıl kuyruklara yetişmezler bunlar. Dişimiz bunlara benziyor ama bunlar çok güzel. Bak bunlar da çok güzel ama şunlar başka yani. Maşallah. Bunlar zaten bize Mutlu kardeşimizin bize hediyesi zaten. Allah razı olsun kendisinden de. Şimdi bunlar da bizim koca bir ailemiz oldu. Yukarıda da İstanbullarımız var. Oğuz abi de bize bir tane İstanbul'u verdi. İstanbul ailesi kuruyoruz. Çaçil'le İstanbul bölükleri yapıyoruz yani. <laughs> Bak bu ailemiz burada maşallah çok güzel. Bunları mezatta sunacağız. Yavrular da şu an o yüzden burayı seçmek istedim. Bunlar biraz burada kalsın. Şurayı birkaç gün hemen bitirene kadar. Bak bak ailenin yanına çıktılar bak. Sizce nasıl arkadaşlar? Güzeller mi? Vallahi var ya bundan yirmi tane uçursam doymam herhalde. Bizim zaten bir tane İstanbul uçağımız var. Bir de zırhlı uçağımız var. Şimdi bunlar da burada bu şekilde. Bunlar da zaten yumurta doğuracak. Bunların bu perçemlerin sandığını hemen buraya koyalım. Bunlar içine doğursunlar arkadaşlar. Kara postaların yumurtasını olmazsa bunlara kaydıracağız. Bunlar doğurduğunda hemen. Çünkü kara postalarımızı oturtturmayacağız. Maşallah yavrular da güzel. Yo yo sağlıkları falan arkadaşlar yerinde. Bizim de şuradan şöyle yavrularımız çıksa da görürdük. Şu şekilde yavrularımızı falan görmüş olurduk yani. Kısmet hadi inşallah. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun? Şimdi bunların hemen düzenlemesini bir yapalım. Tamam mı? Şu perçemlileri nereye koyacağız? Perçemlileri o sandıklardan birine koyacağız. Veya şu kümesten birine koyacağız. Bu sefer de bu dişi biraz kızgın. Biraz ortalık karışabilir. Yani bir düzenleme yapacağım. Birazdan arkadaşlar çıkalım. Şu yavrularımız inşallah yok bırakmayalım. Çünkü bir işim var. Bırakırsak koyamazdık biz. Neyse arkadaşlar. Şunlardan bir bakalım. Yani şu yavrularımızın son durumu ne? Kişbir yavrumuz nasıl oldu? Onları bir tekrardan bir kontrol etmeye başlayalım biz hemen. Şimdi sıra geldik arkadaşlar. Şunları bir bırakalım. Oo bizim şu yavruya bak hele bak. Çıkmış. Nasıl geziyor hemen. Dur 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 bunlar da bir çıksın. Bak bak yavrular da. Maşallah diğer yavrulara bak hele. Çıkmaya dolaşmaya başlamış. Şu yavrular da toparlamaya başladı artık. Acaba kişbir yavrumuz öldü mü ölmedi mi? Bir şimdi kontrol edeceğiz. Şu yavru var ya tam bir fırlama, fırlama ha bak annesi babası şu. Annesi de zaten bak buradaki şu kuyruğu beyaz olan verdiği yavru. Bu da bizim <clears throat> bu da bizim canavar gök işpirimiz maşallah. Şimdi hemen bunları burada kişbirlerin yumurtası var zaten. Burada yeni doğurmamışlar. Lan şuna bak hele şuna. Maşallah var ya. Bak bu ikisi var ya arkadaş olarak beraber uçarlar.
Sen daha kovalıyorsun da bu dişiyi neye kovalıyorsun ben anlamadım yani. Diğer sene kovalıyorsun ya sende bir icraat yoktur. Vallahi dişileri bile değiştirdik ama. Ya sende bir icraat yoktur. Yukarıda doğuran dişimiz şu an burada doğurmuyor yani. Çok sabırsızlık ediyoruz ya o yüzden. Bak burada bizim mülamanslarımız var. Daha yemlemedik ya arkadaşlar. Kuşları aldık geldik daha yeni dama çıktık. Bak o yüzden uçaklarında şu an yem yok. Sap sarıymışlar. Sarı versin sarılarımız çoğalsın arkadaşlar. iki üç üç çift sarı yapacağım. Yok hatta şeyli oldu. Bizden şu an şey var. Bir çift sarı mülamansımız var. Bir çift sarılı kırmızılımız var. Yukarıda yukarıda da işte bir çift sade kırmızı yapacağız. Yeni aldığım o kırmızı kişbir gibi o kuşla. O zaten koko mülemans. Onunla o kırmızı mülemansı vuracağız. Geriye kalan bir sarı mülemansımız var. Ya ona sarı vuracağız ya kırmızı vuracağız. Ona göre bir düzenleme yapacağız. Lan Gökşbir sen buraya gel, seni döverler burada. Gel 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 gel. Bak. Lan dur lan. He, geç yerine geç. Bununla var ya arkadaşlar. Bak bu yavrumuz beraber. Bu ikisi. Aa hoppala şey bak. Bir de bu ikisi var ya arkadaşlar. Bu dördü var ya arkadaş olarak uçacaklar. Birbirlerinden kopmazlar. Bunlar var ya. Maşallah çok güzel oldular. Lan biz bunları niye bırakmadık? Bunlar da sürekli dövüşüyorlar diye yeni izleyen arkadaşlar varsa bunlar da yeni getirdiğimiz bizim eski çütlüler. Eski videolarımıza bakarsanız hatırlarsınız zaten. Şu an bunları da burayı verdik. Diğerine de bir sandık yaptık ama biraz boyu engin oldu. Şurayı verdik zaten. Aa kişbir yavrumuz da burada bak. Yo yo toparlayacak bu. Yavru hapı alsaydık yavru hapıyla da iyi beslerdik yani. Şimdi bunlar da bu şekilde kalsın. Şu milamasında yavru çıkmadı. Bak burada bunlar var. Bunun yumurtasını da bir kontrol edin de şu yavru şu yumurtaları ziyan etti. İnşallah damar tutmuştur. Bir bakalım tekrardan. Hünkâriler de zaten yumurta doğurdu arkadaşlar. İki yumurtasına doğurdu. Şu an yumurtasına yatıyorlar. Aslında burada bir sandığımız da olsaydı perçemliler de buraya koyardık ama gerek yok zaten. Sadece birkaç gün kalacak. Olmazsa üst dama falan koyarız. Bunlar geçen yumurta doğurdular. Şu an tekrardan yumurta tarzı gibi olmuşlar. Ama şu an kovalıyor ama şu an en az on gün sonra doğurur bunlar. Şurası var ya abi çok güzel olacak. Emin olun var ya çok güzel olacak. Bu hafta bitmeden bitecek burası Allah'ın izniyle. Yani siz iki video sonra bitmiş olacak burası.
Bak bu kuşlarımızdan neyi göstereyim size hemen. Bak sarılarımızı. İlyas abi de var ya arkadaşlar. İlyas abinin abisinde bu sarılar sarı alaca geç. E, İlyas abinin abisinin videosunu hatırlayan varsa bir sarı alaca posta gibi kuş vermişti. Mükemmel bir şeydi. Ondan sonra bir tane e, kötü bir yavru vermişti. Ben onu gördüğümde beğenmedim. Sonradan da kırmızı alaca vermişti. İlyas abi dedi ki kırmızı alaca verdi. Niye kırmızı alaca verdi onu da ben anlamadım. Ama sarı alacayı ben gördüğümde var ya mükemmel bir şeydi. Maalesef onu da kaybetmişler arkadaşlar. Sağlığı olsun. Biz şimdi bunları birçok arkadaşımız tekrardan diyecek bunları kendi yumurtalarına oturttur. Bunları kesinlikle kendi yumurtalarına oturtturacağım. Tabii şöyle bir şey yapacağım. Posta ihtiyacım olduğundan dolayı arkadaşlar, ama elemana da ihtiyacımız var. Ne yapalım la? İlk bunları arkadaşlar kendi yumurtasına mı oturtturalım yoksa bizim postaların yumurtasını mı kaydıralım? Çünkü bunları bakıcı olarak tekrardan getirdik. Ona göre bir şey yapacağız. Bak perçemli. Bak perçemimiz bak burada maşallah ötüyor. Bu kuşu var ya çok uyguna çok güzel bir fiyat aldık. Bak bunlar da bu şekilde. Şimdi son olarak e, üst tama geçelim. Bakalım ya şu yeni aldıklarımızda ne kaldı onlara bir bakalım biz. Bunlar ise arkadaşlar bu da hala devam ediyor. Baksanıza daha çok kötü. Buna bir krem çalıyorum da kremi de size göstermiştim zaten. İnşallah düzelecek. Gözüne bir şey olmadan düzelecek Allah'ın izniyle. Bu da ağzında şöyle bir yara çıktı arkadaşlar. Ağzının içinde de sarı bir yara var. Birçok arkadaşımız dünle yorumlara yazmış zaten kesinlikle kuşundan ayır diye, bulaşıcı bir hastalık diye, kuşun hepsinde bulaşıcı diye. Kimisi ayakkabı boyası falan sür demişler. Şimdi ben bunu arkadaşlar e, kümesin dışında, çok uzak dışında bir yerde bunu temizleyeceğim ben. Sonra da arkadaşlar bir temizleyeceğim. Ondan sonra bir trombix verelim, tamam mı? Bakalım hele nasıl olacak bu. Baksanıza her geçen gün büyümeye başladı. Bu nereye kadar büyüyecek ben anlamadım yani. Vallahi kendi ayırmışız. Çünkü bunu göster gösteren birçok kardeşimiz kesinlikle onu ayırman lazım dedi. Ya bu sene ne hikmetse var ya kuş çoğaldı ya arkadaşlar. Kuşlarımız falan. Ama yok, geçen sene daha kalabalıktı. Niye böyle oldu anlamıyorum ya. Bak şu şekilde. Allah'tan var ya. Vallahi bunlar var ya. Bunlar olmasa var ya perişan olur kuşumuzun var ya hepsini çöpe atardık yani. Bak şu şekilde. Son olarak da arkadaşlar üst tama geçelim. Bak bak yavrular nasıl geziyor. Son olarak da üst tama geçelim bakalım hele ne var.
Bu kuşlarımızdan ise sabah gelir gelmez şu kapıyı açtım. Dedim ki şu dişileri bir kere uçuralım. Dişilerimizi uçurduğumuz sıra, tamam mı? Burada bir tane beyaz kırmızı kişi gibi bir tane kuş var. Yeni aldığımız kuşların içinden. O da tahta kanat da hatırlıyorsanız. O da yanlışlıkla bir kalktı arkadaşlar. Sabahtan beri bu çevrede dolaşıyor da. Ya gelir bulur ya gelmez. Vallahi bilmiyorum. En son buralarda gördüm. Gezdiğini gördüm. Bakalım hele inşallah gelirse <laughs> gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Gelirse şöyle bir durum var. Belki uçurabilirim arkadaşlar. Gelmezse de yapacak bir şey yok ya. Zaten gidiyor yani. Bak burada da bir tane yabana var. Bak. Müzeverli mor. Bu bir yıldır belli burada. Müzeverli mor yavrusu. <laughs> Şey yabana. Müzeverli yabana. Bak bunlar da bizim dişilerimiz. Dişilerimiz ekstra maşallah iyi işe yarıyor yani. Bak bu şekilde uçturan. Obo, bu bile masa tahtalarımız olmuş. Mehmet kardeşim daha gelip almadı. Bu da tahtadan oldu da olmazsa kırparım ben bunu. Karamışkurumuz da çit olmuşlar bunlar. Karamışkurumuzu mezatta sunacağız. Şu gelen geri kalanları mezatta sunacağız. Çakmaklı dönemimizi mezatta sunacağız. Şu zaten bizim damızlık. Şu zaten şu milamas da bizim damızlık. Şunun erkeği şunun şimdiden hazır. Bir bunun erkeği kaldı. O da kısmetse İbrahim abiden gelecek. Bu şekilde. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hatay'dan bir çift bir de bir çift de yavrularıyla beraber aldık. Şu mezat yerimizi yaptık mı onları orada mezatta sunacağız arkadaşlar. Normalde şu an birçok kardeşimiz kesinlikle satma damına koy diyecek ama çünkü şu an e, mezata girdiğimizden dolayı harbiden çok güzel kuşlar gelecek. Her bir kuşu gördüğümüzde bunu kesinlikle verme damına koy diyeceğiniz çok e, hem benim hem sizin diyeceğiniz kuşlar olacak ama mecburen yoksa bir anlamı kalmayacak arkadaşlar. Onları mecburen orada vereceğiz. Şu an şu kafese koyduk. Birkaç güne zaten şurası bitmiş olacak. Çok az bir şey kaldı, zaten bitmiş olacak arkadaşlar. Onun dışında ise başlamış olacağız Allah'ın izniyle. Şimdi ise bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza kesinlikle abone olmayı, bize destek vererek abone olmayı, bir beğeni atmayı, bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.